Merhaba arkadaşlar. Kumsal sen de merhaba desene. Merhaba. Merhaba. <laughs> Kumsal bugün sebze ve meyveleri bulacak bize. Bunlar çok karışık. Ama Kumsal pazara gidince her şeyi biliyor. Değil mi Kumsal?
Evet.
Evet, o zaman soralım, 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 soralım. Okumayı bilmediği için yazıları orada kalabiliyor. Sıkıntımız yok.
Hadi.
Soruyorum. Bezelye. Bezelye. Hayır, o değil.
Aha.
Evet, bezelye o. Doğru. Hmm. Peki, bal kabağı.
Bu. Bu.
Evet, doğru. Peki, ay dur bir dakika. Şöyle yapalım. Hmm. Karpuz.
Hadi.
Oturdum.
Hadi.
Karpuz.
Bu. Bu.
Evet, bravo. Mango.
Hadi.
Tabii, yemeden rahat edemeyiz. Kıvırcık. Çok güzel tarıyorsun, aferin. Hmm, ıspanak. Hayır.
Aa,
Aa, <laughs> ıspanak. Sevmiyorsun ya. Evet, o doğru. Hmm, peki patates. En sevdiğin.
Bu. Bu.
Evet, orada. Peki patlıcan.
Bu.
Doğru. Armut.
Armut.
Armut. <laughs> Brokoli. Evet. <laughs> Hmm, kabak.
Bak.
Kabak. Doğru. Muz. Nereye? Kabağı nereye attı ya? Gitti ya. Devam. Muz. Turp. Göz kapalı buluyor. Fasulye.
Ne?
Fasulye. Evet. <laughs> Ne kaldı geriye? Mısır.
Mısır.
Mısır. Bravo.
Hadi.
Evet, şimdi devam ediyoruz. Yeni kartlar geldi. Yetişin komşular. Kivi.
Geldi.
Ve kivi bulacağız. Kivi.
Doğru. Peki Hindistan cevizi. Ya. Peki avokado. Avokado.
Hmm.
Hmm, doğru.
Bu.
Evet. Erik.
Hmm.
Doğru. Bamya.
Hmm.
Bamyayı bilen çocuk. Doğru. Pazı.
Bu.
Bravo. Peki mandalina. İyi.
Bu.
<laughs> Peki havuç.
E, bu.
Doğru. Hmm, limon.
Bu.
Limon da bakayım.
Melen.
Milan, melon, limon.
Melen.
Peki portakal.
Bu.
Evet. Peki ahududu.
O. Du. Du.
Dudu. Evet. Salatalık. Hmm, peki çeri domates.
Bu.
Hmm, kayısı. Hepsini doğru biliyor. O ne?
Anam.
Ne bu?
Bu.
Üzüm üzüm.
İki. İki.
Gözüm. Evet. Şimdi yeni kartlar geliyor.
Hadi.
Hadi başladık o zaman. Şimdi neyi sorsam sana?
Hı.
Elma. E, tamam, elmayı al hadi. Elma. Evet, elmayı aldık. Başka ne soralım şimdi? İncir. Doğru. Fındık.
I. I.
Doğru. Nar.
Nar. Nar.
Doğru. Mantar. Mantar. Par Yedin mi?
Yedi.
Ne zaman yedin?
Hmm. Yedi.
Tamam, yedin peki.
Hmm.
Kartı yeme.
Hmm.
Güzel miydi mantar?
Evet.
Tamam, yine yapalım. Kaşarlı mantar. Pırasa.
Bu.
Pırasa.
Bu.
Doğru. Peki karıştı biraz. Çilek.
Tek. Bu.
Çilek bu. Peki yaban mersini. Altta da varmış. Kavun.
Bu. Bu.
Evet. Soğan.
Bu.
Evet. Peki muşmula.
Hı.
<laughs> Yüzüm muşmulaya dönmüş.
Ne? Dede.
Koy. <laughs> Kumsal söylüyor değil mi?
Güzel.
Evet.
Hı? Dede.
Evet, şarkıda var.
Bak.
Tarık Mengüç. <laughs> Hadi koy onu da devam edelim.
Ne?
Yüzüm muşmulaya dönmüş diyor.
Açıldı.
Tamam, açarız, izleriz.
Açıldı.
Ayva. Ayva. Doğru. Peki marul. Brüksel lahanası. Bunu bilen çocuk. Domates. Bravo, bravo. Ve son kartlara geçiyoruz. Değil mi Kumsal? Evet. Hadi bakalım onları da dizelim.
Bir.
Ha, sen diz hadi. Diz tamam. Diz bakalım.
Bitti. Bak.
Bitmedi canım, daha var orada. Tek tek. Evet. Evet.
Anahtar.
Ananas. <laughs>
Yeşil.
Biber.
Bir.
Bitti. Tamam, şimdi dön kartlara doğru şimdi.
Tuttum.
Nasıl döndün böyle? Allah Allah. Dur. Şunları şöyle alalım öne. Dur bakalım. Dur, geldim geldim.
Anama geldik.
Geldim geldim.
Ne?
Geldim geldim. Karıştırdı, dur. Neyse sen böyle de bulursun. Kafanı karıştıralım azıcık. Hmm, şalgamı bul bana. Nerede? Aha buldu. Evet doğru. Peki beyaz lahana. Ver şalgamı buraya koyalım. Hı. Beyaz lahana. Ya öyle karışık dizersen öyle olur. Buldun. Aferin. Peki Kumsal vişne.
Bu.
Evet, doğru.
Ah.
Saçın çek önünden bir. Ay. Heh. Hmm, şeftali.
And bu. Bu.
O mu şeftali?
Bu ne? Bu ne anne?
Hayır, o şeftali değil.
Bu ne?
Sorduğum zaman gösterirsin. O şeftali değil.
Bu ne? Bu ne?
Onu koy, şeftaliyi ara. Onu da soracağım.
Bu.
Evet, aferin. Hmm, greyfurt.
Hmm. Hayır. Bu.
Evet. <laughs> Neymiş o greyfurt? Ha. Enginar.
Ee, şey değil.
Evet. Peki hurma.
Bu ne ya?
Bu ne ya? Hurma. Evet, doğru. Hmm, ne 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 soralım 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 arkadaşlar. Nektarin. Evet, o da doğru. Peki kırmızı biber.
Bu.
Dur bir dakika, şöyle dur. O değil kırmızı biber bu arada.
Bu.
Değil. Hangisi? Heh, kırmızı biber o, evet.
O.
Ceviz.
Bu.
Evet.
Ay.
Kiraz.
Gitti.
Gitti, nereye attı ya?
Gitti.
Tamam. Kiraz.
Hmm, bu.
Evet.
A.
Ananas.
Ananas.
<laughs> Yeşil biber, sivri biber. Doğru. Ve kalan dolma biber, kırmızı. Bitti. Bravo. Şampiyon Kumsal.
Bye.
Hepsini bilen kız. Teşekkür ederiz Kumsalcığım. Bay bay.
Bye bye.